Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Moskova'da bir araya gelen Başbakan Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin görüşmesini değerlendirdi. Suriye'deki olayların her yönüyle ele alındığını belirten Davutoğlu, Şam'da meydana gelen saldırıya ilişkin bu acıların müsebbibi halkına savaş açmış olan yönetimdir dedi.
Bütün diğer konular gibi Suriye konusunda da çok açık görüşlü bir tavır sergilenmiştir. Şunu ifade etmek isterim tekrar. Esad'ın uyguladığı katliamlar konusunda ve diğer yanlış politikalar konusunda açık ve sarih bir görüş paylaşımı olduğu gibi bundan sonra olabilecek süreçler konusunda da yine Rusya tarafıyla çok açık görüşmeler gerçekleştirdik. Bunun için her şey dahildir. Rusya ve Türkiye ilişkilerinde, herhangi iki ülke ilişkilerinde karşılıklı ikna süreci diye bunu görmemek lazım. Yani istişare ediliyor ve o kadar dinamik bir tabloyla karşı karşıyayız ki hani statik bir durumda hemen bu aktör bunu ikna ediyor diye düşünmeyin. Karşılıklı istişarelerle en doğru olanı bulmaya çalışıyoruz. Dünkü tablonun ortaya çıkmasını hiç kimse istemezdi, biz de istemezdik. Suriye gibi dost ve kardeş bir ülkenin, bir halkın, Şam gibi bizim Şam-ı Şerif dediğimiz kutsal ve büyük bir medeniyet merkezinin böylesine bir bombardımana tabi tutulması, böylesine bir acı olaylar yaşamasını istemezdik hiçbir zaman. Ama son aşama dediğiniz yere aslında Suriye yönetimi kendi halkıyla barışmak yerine, kendi halkıyla birlikte bir sağlam bir zeminde yeni bir reform süreci başlatmak yerine bu halkı bastırmak, bu halkı top ve tank ateşine tabi tutmak kararı aldığı zaman son aşamaya girilmişti.